Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birlikte örmeye, yeni modeller bulmaya, yapmaya devam ediyoruz hanımlar. Kanalıma abone değilseniz şu kısımda abone ol butonuna basmayı ve videoma like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Şimdi bugün sizlerle birlikte bu düz renk tülbentimin kenarına boncuklu, tek sırada giden çok güzel bir tığ oyası modeli başlayacağım. Model. Ben şöyle inci boncuk kullanacağım arkadaşlar. Elinizdeki herhangi bir boncuğu değerlendirebilirsiniz bu modelde. Kum boncuk bile olur. Yani o kadar rahat, o kadar güzel bir model. Çeyizlere layık, şıkır şıkır bir model olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kahverengi tülbentimin kenarına şöyle tığlamasını yaptım. Biliyorum yazmamla ipimin rengi tam ton değil. Ama elimde bu vardı. Yapacak bir şey yok. Başlayalım. Öncelikle iplerimi böyle boncuklarımı ipime dizmiş bulundum ben. Şöyle elime birazcık ip alıyorum ve başlıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videomun altına ne tarz modeller isterseniz arkadaşlar yazabilirsiniz. Elime doladım ve başlıyorum. Şöyle bir tane ilmek alarak başlıyorum. Tığıma bir tane ilmek aldım. Bu arada tığ numaram 22 numara arkadaşlar tığ battısında şöyle herhangi bir yere bir sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Üstüne 2, 3, 4, 5 tanecik zincirimi çektim. 2 kez başını aldım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şöyle bir tane üçgen yaptım. 4 adet tepesine zincir çekip ara noktadan giriyorum. Buraya, buraya bir yuva yapıyorum. Aşağı doğru sık iğnesiyle iniyorum. 4 tane pardon 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 6. yedibindeki tığ battısına kapattım. Bildiğimiz hepimizin bildiği klasik şu şekilde oluştu arkadaşlar. Tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. 3 4 5. 2 kez başını aldım. Tığ battısına bakın 1 2 üçüncüsüne batıyorum. 2 tane atladım arada ben. Eğer çok geniş yapıyorsanız tığ battılarınızı bir tane de atlayabilirsiniz. Benim tığ battılarım sık olduğu için arkadaşlar ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi buraya da bir tane böyle yaptık. Burada bir tanecik zincir çekiyorum ben. Şu şekilde incimi gönderiyorum. İncimi de içine alarak buraya bir örümcek yapıyorum bu şekilde. Ee, çok küçük olmasın arkadaşlar. Çok da büyük olmasın. onu göz kararı siz elinizde bakınca ayarlarsınız diye düşünüyorum. Şu şekilde bir yapalım bakalım. Ters dönüyorum. Şuradaki tepenin üstünden girdim kapattım. Bir tanecik de zincirle ön tarafa geri geldim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İncim aşağıda kalacak. Şu üstteki iki telinden bir sık iğnesiyle direkt girdim. 1 2 3 4 5 tanecik zincir çektim. Altından girdim. Kapattım. Yanına bir sık iğnesi. 1 2 3 4 5 zincir. Altından girdim. Kapattım. Yanına bir sık iğnesi yaptım. Yine 1 2 3 4 5 zincir. Altından girdim, kapattım. Yanına bir sık iğnesi. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen bakın girdim, kapattım. Yanına bir sık iğnesi. Burayı doldurdum. Kaç tane yaptım ben buraya? 1 2 3 4 tane yapmışım arkadaşlar. Hemen şu kısımdan da giriyorum diğer şuradaki kısımdan. Buraya da şimdi 5 tane sık iğnesiyle dolduracağım. 1 2 aşağı doğru iniyorum 3 4 ve 5 altıncının yerine dibine batıp kapattım şöyle bir şekil oluştu sonra düzelteceğiz elimizde tabii ki 1 2 3 4 5 zincir çektim iki kez başını doladım 3. tığ battısına battım önce bir tane sonra iki sonra iki diyerek böyle bir tane buraya şekil oluşturdum arkadaşlar Tepe noktasına 4 tanecik zincir çekiyorum. Bu benim yuvam olacak. Yaptıktan sonra aşağı doğru sık iğneleri iniyorum şimdi. 3 4 5 Altıncıyı dibine batıyorum ve kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başını iki kez doladım. 1 2 3. tığ battısına battım. Önce 1 sonra 2 sonra 2 sonra 2 çektim arkadaşlar bu şekilde bakın bir tane şöyle boş yapıyoruz yanına da bu şekilde incili yapacağız bir zincir çekip inci gönderiyorum incimi gönderdim arkadaşlar hemen incimi de içine alıp buraya bir örümcek yapıyorum bakın bu şekilde örümceğimi yaptım terse döndüm şuradaki yuvaya girip kapattım bir zincirle geri ön yüzüne döndüm üstteki iki telinin içinden girdim 1 2 3 4 5 zincir çekip dibine bunu sabitliyorum arkadaşlar yanına bir tane sık iğnesi 1 2 3 4 5 zincir çektim dibinden batıyorum yanına bir tane sık iğnesi 2 3 4 5 zincir çektim kapatıyorum Üçüncüsü bu arkadaşlar. Yanına bir sık iğnesi. 3 4 5 zincir çektim. Kapatıyorum. Yanına bir sık iğnesi. Toplamda 4 tane böyle yaptık arkadaşlar. 4 tane şu üst kısma pırpır pir yaptık. Sonrasında şuradaki boşluktan giriyorum. Trabzan arasından aşağı doğru bu kısmı da 5 tane yaparak dolduruyorum. 5 sık iğne yaparak. 2 3 4 5 Altıncının yerine dibine batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yeniden modelimi kurmak için başlıyorum. Şöyle ütü aşamasından önce hafif hafif yani yaptıkça diyeyim size modeli yaptıkça elinize şöyle açarsanız ütülerken çok kolay ütülersiniz arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay görüyorsunuz. Sadece yapmanız gereken şu üst kısmındaki örümceklerini güzel ayarlamak. Bir de tığ battalarınızı eşit mesafede yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bir tane daha sizinle birlikte yapalım. Bakın 5 zincirimi çektim. Yeniden şöyle şunun her birine bir motif dersek 1 iki motif yaptık. Üçüncüsünü de yapalım sizinle. Yine elimi ipimi doluyorum bakın arkadaşlar. Bu arada videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın şu şekilde bir zinciri çektim iki kez doladım bir iki üçüncünün altından girdim önce bir sonra iki sonra iki sonra iki çektim dört adet zincir çekip ara noktadan giriyorum bakın buraya böyle bir tane yuva yaptım şimdi aşağı doğru bakın şuradan girdim hemen bu şekilde bir girdim iki bakın bu şekilde ilmek aldım üç altından girip ilmek aldım dört Altından girdim. ilmek aldım. 5. Altıncısının yerine dibindeki tığ battıya batıp kapattım. Şöyle bir tane üçgen gibi bir şekil oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir bir daha çektim arkadaşlar. Başını iki kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Yine bakın. Yanına bir tane daha yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyorum? Buna bir tanecik zincir çekip inci göndereceğim. İncimi gönderdim. Şöyle bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. İncimde içinde, incimden tutup öyle yaptım. Terse döndüm. Hemen şuradaki tepe noktasına sabitledim. Bir tanecik zincir çekip ön yüzüne geri geldim. Bakın. Şimdi buradaki şu örümcekli kısmı toparlıyorum. Bakın üstteki iki telinden girdim. Tek tel aşağıda inceli bir kısımda kaldı. Bakın görüyorsunuz. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 zincir çektim altından girdim battım yanına bir sık iğne tekrardan 1 2 3 4 5 zincir çektim altından girdim yanına bir sık iğne tekrardan 3 4 5 zincir altından girdim arkadaşlar yanına bir sık iğnesi 1 2 3 4 5 zincir altında yani dibinden girdim tekrardan yanına bir sık iğnesi yapıyorum tepe noktasında toplamda böyle dört tane sık iğne dört tane pir pir yapmış bulundum. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şu noktadayım. Görüyorsunuz zaten şuradaki yere batıyorum ve battıktan sonra saymaya başlıyorum. 1 2 sık iğne yapıyorum. 3 4 5. Sayıları kendinize göre arkadaşlar değiştirebilirsiniz. 6.'yı da dibindeki tığ battısından yaptım. Yine 3 4 beş zincir çekip aynı işlemleri tekrardan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde sıralı bir oya oluyor. Bence gayet de güzel, şık oluyor. Yani e, bilmiyorum beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum sizin arkadaşlar. Ama dediğim gibi düz renk tülbentlere çok yakışacak bir model. Düzgünce de ütülerseniz e, gayet güzel bir görüntü elde edersiniz. Evet arkadaşlar modelimiz bu şekilde düz renk tülbentlerde yapabileceğiniz gayet kolay, gayet şık, güzel, hafif bir model. Belki de bu modeli bir günde bile bitirebilirsiniz arkadaşlar ya da iki günde gayet kolay e, hoş bir model kesinlikle e, basite e, kaçtığını düşünmeyin bu tarz modeller böyle zamanlarda çok rahat bir şekilde yapılabiliyor videomu beğenmeyi yorum yapmayı unutmayın rengarenk ya düz renk yazmaları yaparsanız çok güzel olur beyaz renk yazmaları arkadaşlar yapıp e, kayınvalidenize anneannenize, babaannenize annenize hediye edebilirsiniz ya da böyle renkli kırmızı pembe yeşil sarı bu tarz tatlı tonlardaki yazmaları yaparsanız çeyizleri de koyabilirsiniz kendiniz için de yapabilirsiniz desenli yazmaları da yapabilirsiniz ama çok karışık olmasın düz renk yani çok desenli olmasın tek rengin hakim olduğu desenli yazmalar oluyor arkadaşlar mesela hep kırmızı oluyor desenli ama hep beyaz da oluyor böyle o tarz yazmalar yapabilirsiniz yani çok amaçlı kullanışlı bir model bir kere ütüleyin bir daha asla e, sıkıntı yaşamazsınız üzerine e, nemli bir tülbent koyun ya da e, yoksa nemli tülbentiniz e, herhangi bir bez parçası da olabilir ince veya farklı bir yazma koyup üzerine de ütüleyebilirsiniz arkadaşlar çok konuştum kusura bakmayın e, videomu izlediyseniz Şöyle bir tane beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beğenileriniz çok çok önemli benim için arkadaşlar. Sayfamın kanalımın erişimi için çok kıymetli. Bol bol beğeni yaparsanız videolarımız daha çok kişilere ulaşır. Ve böylece yepyeni modellerin yeni videoların yeni oya videolarının gelmesine vesile olur hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.